E o zaman acilen çağırın gelsin. Ne güzel yapmışsınız böyle ya. Nereden? Adıyaman'dan. Çukurca Motor, Safari ve Doğa Sporları Festivali'ne Türkiye'nin her tarafından değişik alanlarda sporcu kardeşlerimizin katılıyor olduğunu görmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bu <clears throat> bisiklet turu da bunlardan bir tanesi. Burada da yine İzmir'de, Malatya'dan, Adıyaman'dan, Türkiye'nin her tarafından katılmaya çalışan arkadaşlarımız olmuş. Mardin'den gelenlerimiz var. Bu etkinlikler bölgede hayatın ne kadar normalleştiğinin, ne kadar güzelleştiğinin ve ne kadar olağanlaştığının çok önemli bir göstergesi. Bunu sağlayabilmiş olmaktan, bu güzel coğrafyanın her alanında insanlarımızın hayatın tadını çıkarıyor olabildiğini görmekten, Hakkari'de gerçekten hayatın her yönüyle yaşanabilir olduğunu gösterebilmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Katılımlarınızla valimizin, burada görev yapan bütün mesai arkadaşlarımızın verdikleri emeklere gösterdiğiniz saygı için çok teşekkür ediyoruz. Davete icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kazasız belasız hep beraber Çukurca'ya ulaşmayı temenni ediyoruz ve başarılar diliyoruz. Sağ olun, var olun. Haydi bakalım.